Arkadaşlar günaydın. Bugün yine her zamanki gibi bir video denemesi yapacağız. Evet, bu şiirim değer verip de değerini görmeyene, kıymet verip de kıymetini bilmeyene. Gece. Gece sessiz ve karanlık. Gece. Masum ve güzel gece. O gece ki insandan daha insan olan gece. Hayatı anlatır gece. İnsanı anlatır gece. Masumu anlatır gece. O gece ki güzel bir gece. Değerini bilene gece, değerini bilmeyene gece. Gözlerini kapatırsın gece, açarsın gündüz. Yaşamayı bilene gece, yaşamayı bilene gece. Evet, geceleri bilelim, yaşamayı bilelim. Kıymetimizi bilelim, değerini verelim. Gecedir ki masumdur gece. Aynı zamanda hüzündür bir gece. Evet, herkes sevdiklerinin değerini bilsin arkadaşlar. Çok üzülürsünüz yoksa. Kaybettikten sonra çok üzülürsünüz. Allah herkesin sevdiğine bağışlasın. Allah herkes sevdiğiyle yar ve yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi kendimize gösterelim. Evet. Hoşça kalın.